Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları ya da bölenleri aslında. Bunu göreceğiz konu içerisinde. Yanımızda bugün Fikret var. Merhaba Fikret.
Merhaba.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
<laughs> Fikret benim bir öğrencim arkadaşlar. Genelde derslerde Fikret bizimle beraber olacak. Gayet anlayışlı, çok iyi bir öğrenci. Her neyse şimdi konuya başlayalım. Fikret, pozitif tam sayı denince aklına ne geliyor? Birçok kişi bunu hatırlamamış olabilir.
Sayılabilen sayılar. 1, 2, 3, 4, 5 gibi.
Çok güzel, çok güzel bir tanım yaptı Fikret. Burada da bir hatırlatmamız var. Oradan da daha iyi görebiliriz aslında. Burada sayı doğrumuzu önümüze aldığımızda sıfırdan sağa doğru gidildikçe artan sayılar, bunlara pozitif sayılar diyoruz. Aslında önünde artı olan sayılar diye de biliniyor ama bu çok doğru değil. Devam olarak da pozitif tam sayılar dediğimizde aslında sayma sayıları, yani 1'den 1, 2, 3, 4, 5 yani sonsuza kadar giden bu küsuratsız sayılar aslında. Bunlara da tam sayılar diyoruz, pozitif tam sayılar. Şimdi tanımımıza dönelim tekrar. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Burada bir duralım. Gerçekten öyle mi Fikret? Her tam pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Bir tane sayı söyle bakalım, deneyelim. Evet, bir sayı söyle bakalım.
53.
53 sayısını yazalım. 53 pozitif bir tam sayı. Peki iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazabilir miyiz 53?
Yazamayız.
Neden yazamayız? Mesela ben burada dersem ki sana 1 ile 53'ü çarpayım dersem gene 53 olur mu?
Evet.
Yani demek ki 53 pozitif tam sayısını iki pozitif tam sayı 1 ve 53'ün çarpımı şeklinde yazabildim mi?
Evet.
Çok güzel. Hemen ikna olmayalım. Başka bir örnek ver bana. Başka bir sayı söyle.
24.
24. 24 pozitif bir tam sayı. Peki iki pozitif tam sayı çarpımı şeklinde yazabilecek miyiz gene?
Evet. 2 ile 12'yi çarpabiliriz.
Mesela 2 ile 12 olabilir. Hatta bir tane bile olmaz. Başka çarpanları da bulabiliriz, değil mi?
6 ile 4 de olabilir.
Çok güzel. 1 ile 24 de olabilir.
1 çarpı 4. 24.
Çok güzel. Bu şekilde aslında devam da edebiliriz.
<laughs>
3 çarpı 8 gibi mesela, değil mi? Bir sürü, bunun bir hatta en az iki tane gibi olmadı. Bir sürü daha çarpanını bulduk. Ama herhangi bir sayının, yani her pozitif tam sayının en az iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazabiliyoruz. Çünkü aslında 1 ile kendisinin çarpımı gibi düşünebiliriz. En kötü ihtimal odur. Son olarak da bir örnek verelim hemen. Rakamlardan da bir örnek ver bakalım Fikret.
2.
Mesela 2 rakamı genelde asal sayılarda da karıştırılan bir şey. O yüzden bakalım. 2'yi hangi iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde gösterebilirim? 1 ile, yani 1 ile kendisinin çarpımı şeklinde gösterebilirim.
1 çarpı 2.
Zaten asallarda aslında bu şekilde oluyor.
Bu kısmı netleştirdiğimize göre tanımımıza devam edelim. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bunu zaten gördük. Bu iki sayıdan her birine o sayının pozitif tam sayı çarpanı denilmiş. Bir pozitif tam sayının çarpanları aynı zamanda bu sayının bölenleridir. Hemen örnek kağıdımıza tekrar bir bakalım. Ne demişti bize? Her birine o sayının pozitif tam sayı çarpanı deniyor. Demek ki burada 53 örneğini ele alırsak 1 ile 53 bu 53 sayısının pozitif tam sayı çarpanıymış değil mi? Ve aynı zamanda böleniymiş de.
Evet.
Çünkü 53 sayısını 1 ile çarptığımda 53'ü buluyorum. Burada çarpan oluyor.
Evet.
53 sayısını mesela 53'e böldüğümde 1 buluyorum.
1 çıkıyor.
Burada da 53 mesela 53 sayısının böleni de oluyor. Pozitif tam sayı böleni ya da çarpanı. Buradaki hikaye buydu. Hem çarpanı hem böleni, bunu unutmamalıyız. Tekrar Fikret bu buradaki evet bakalım. Buradaki tanımda Fikret bize okusun.
Bir pozitif tam sayının çarpanlarını düşünürsek en küçük pozitif tam sayı çarpanının 1, en büyük pozitif tam sayı çarpanının ise o sayının kendisi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet Fikret, okuduğumuzda ne anladık şimdi? Ne demek istedi bize? Şimdi sana yardımcı olmak için burada ne dediğini tam anlamıyla anlamak için örnek kağıdımıza tekrar dönelim. Gene 53 sayısını alalım, ilk başta dediğin sayıyı. 53 sayısının burada herhangi bir sayı da olabilir. Tekrar deneyeceğiz zaten. En küçük çarpanı ya da böleni 1. Değil mi? Daha küçük zaten bulamayız pozitif tam sayılarda.
Evet. En büyüğü de kendisi.
Kendisi 53 sayısı. Herhangi başka bir sayı söyle bana.
27.
27 sayısı çok güzel. 27 sayısının en küçük çarpanı ya da böleni nedir?
1.
Peki en büyüğü nedir?
27.
Çünkü kendisi değil mi? 1 ile 27'yi çarparsam ancak 27'yi bulurum. Aslında burada da bir örneğimiz de var. Ondan da bakabiliriz. Ne demiş burada Fikret? 72 sayısının pozitif tam sayı çarpanları nelerdir demişiz değil mi? Ne yapmışız? 1 ile 72'yi çarptığımızda 72 olmuş.
72.
Yani hem en küçüğü bu da en büyüğü. Değil mi? Hatırladık daha demin şeyi. 2 ile 36'yı çarptığımda 72. 2 ile 36'da hem çarpanı hem böleni. 3 ile 24 gene 72 etti. 4 ile 18 72. 6 çarpı 12 72. 8 çarpı 9 72. Aslında 72 çok bereketli bir sayı değil mi bu yönden Fikret? Bir sürü çarpanı ya da işte böleni, hem çarpanı hem böleni olmuş oluyor. Bunu da gördük. Hem çarpan hem bölen, yani pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulmak için kullanılan güzel bir yöntem var. Hem de görsel olarak da daha çok aklınızda kalabilir diye buraya almak istedim. Bu neye benziyor Fikret? Burada gördüğün şey neye benziyor?
Yarım daire.
Bir sürü yarım daire de benziyor doğru ama ilk başta gördüğünde sanırım renklerden çıkartamadın. Neye benziyor bu? Gökkuşağını andırıyor değil mi? Aynen, bir gökkuşağını andırıyor.
Aa!
Burada da gördüğün gibi gökkuşağının kollarında bir ucunda ve diğer ucunda 72 sayısını veren çarpanları var. Görüyor musun?
Dediğim gibi gökkuşağının uçlarında o sayıyı veren, mesela biz 72 sayısı için bu gökkuşağını oluşturduk. 1 ile 72 gördüğünüz gibi kolun iki ucunda. Diğer daha alt kısımda 2 ile 36, 3 ile 24. Bu şekilde burada yazdığımız gibi karşılıklı yerleştiriyoruz. Bu da güzel bir aslında hatırlama şeyi olabilir, bu yöntemden hoşlanıyorsanız. Şimdi bir konu başlığımız daha var. Bir pozitif tam sayının asal çarpanlarını bulmak için neler yapacakmışız? Öncelikle asal çarpan, yani asal sayı neydi Fikret? Tekrar devam edelim, video kesilmiş.
Sadece bir ve kendisiyle çarpabilen, bölünebilen sayılar.
Çok güzel. Aynen, asal sayının tanımı buydu. Pozitif tam sayılar kümesinde, bakın burada negatif sayılar yok. Pozitif tam sayılar kümesinde kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayılarmış. Örnek olarak neleri verebiliriz?
3.
3'ü verebiliriz. Aslında alışılmadık bir örnek, yani karıştırılabilen bir örnek olarak 2 değil mi?
Evet.
2 çift sayı olduğu için sanki hep şey gibi düşünülüyor. Asal sayı değilmiş gibi. Aslında bu da bir asal sayı çünkü 1'e ve yalnızca 2'ye bölünebiliyor. Tek sayıların hepsi de bir asal sayıydı. Bunu da belirtmeye gerek yok diye düşünüyorum. Burada böyle bu şekilde devam ettiğini de görebiliriz. Asal sayıyı hatırladığımıza göre tekrar tanımımıza dönelim. Bir pozitif tam sayının asal çarpanlarını bulmak için ne yapmamız? Birinci yöntem neymiş? Çarpan ağacı yöntemi. İkinci yöntem de asal sayıların asal çarpanlar ve bölenler algoritmasını kullanmaymış. Çarpan ağacına bir bakalım. Çarpan ağacı olarak da bunu aslında dallara ayırıyoruz. Çarpanları ya da bölenlerine göre ikili dallara ayırıyoruz. 120 sayısını ele alalım Fikret. Bakıyor musun?
Evet.
120'yi asal sayı, en küçük asal sayı ne? Neyden başlayabiliriz?
2.
2'den. O yüzden 2'ye bir bölüyoruz. Baktık bölünebiliyor mu? 2'yi yazdık buraya dala. Öteki dal peki 122'ye böldüğümüzde kalan çarpan ne?
60.
60. Çok güzel. Bu 2 bu şekilde buraya kadar böyle devam ediyor. En sona da 2'yi getireceğiz. 60'tan devam edelim, tamam mı? 60'ın hala 2'ye bölebiliyor muyuz?
Evet.
2'ye böldük. Geriye hangi çarpan kaldı?
30.
30 kaldı. 30'u 2'ye bölelim.
30 da 2'ye bölünebiliyor.
Bölünüyor. Çok güzel.
15.
15. İkiler bu şekilde en son dala kadar geliyor tabii ki de. 15 2'ye bölünebiliyor mu?
Bölünemiyor.
Peki ondan sonraki büyük asal çarpan ne?
3.
3. 15 3'e böldüğümüzde ne oldu?
5.
Çok güzel. Bakın burada kaç tane 2 çarpanı oluştu gördün mü Fikret? Bu şekilde 3 tane 2 2'ye dallanma oldu.
Evet.
Peki 3'ten kaç tane var?
1.
5'ten kaç tane var?
1.
Bu şekilde üslü sayı olarak gösterdim, anladın mı? Şimdi neden böyle yazdığımı?
Evet.
Çok güzel. Bunu anladım. Evet, dediğim gibi bölümü en küçük asalla başlanır diye söylemiştik. Diğer yöntemimiz de neydi? Bir pozitif tam sayının asal çarpanlarını bulmak için asal çarpanlar algoritmasıydı. Aynı zamanda asal bölenler algoritması da diyebiliriz. Buradaki yöntemde çarpan ağacı yapıp asalları ağacın dallarına yazmaktansa düz bir çizgi çekiyoruz. Ve asal Ve yani bölünecek asal sayıları kenara yazarak bölüyoruz ve kalan bölüme göre tekrar bölüm yapıyoruz. Buradaki önemli nokta en küçük asal olan 2 ile başlıyoruz. Bölünebildiği sürece 2'ye bölmeye devam ediyoruz. Eğer bölünemiyorsa bir sonraki asal olan 3'e geçiyoruz. 3 ile bölünebildiği sürece 3 ile bölüyoruz. Sonraki eğer bölünemiyorsa da 5 yapıyoruz. Yani bu şekilde ilerliyoruz. En son 1 kalana kadar, bölüm 1 olana kadar. Şimdi hemen gösterelim. 720 sayısını pozitif tam sayısına ele alalım. 2'ye bölünebiliyor mu en küçük asal olan 2'ye? Bölünebiliyor. Böldüğümüzde ne oluyor? 360. 362'ye bölünebiliyor hala. Ne oluyor? 180 bölüm 180 oluyor. 182'ye bölünebiliyor 90. 92'ye bölünebiliyor 45. 45 2'ye bölünemiyor. Bu sefer 3'e bölüyoruz. 45'i 3'e böldüğümüzde 15. 15 3'e bölünebiliyor 5. Ve 5'i 3'e bölemeyeceğimiz için 5'e bölüyoruz ve bölüm 1 olarak kalıyor. Buraya kadar asalları devam ettiriyoruz. Şuraya yazacak olursak eğer 720 sayısının içinde kaç tane 2 asal sayısı var? Gördüğümüz gibi 4 adet var. Üstüne üslü sayı olarak 4 tane çarpıldığı için üzerine üslü sayı olarak 4 yazıyoruz. Peki kaç tane 3 asal sayısı var? 3 çarpanı var. 2 tane. Ve kaç tane 5 çarpanı var? 1 tane. O yüzden bu şekilde yaptık. Bu yöntemlerden sonra kolay sorulara geçelim. Kolay sorulardan önce hemen bir dersin hatırlatmasını yapalım iki farklı kavram olarak. Pozitif çarpanlarla asal çarpanlar farklı şeylerdir arkadaşlar. Pozitif tam sayı çarpanları gördüğümüzde aslında asal çarpanlar, yani kendileri pozitif tam sayı çarpanların bir alt kümesi diyebiliriz. Nasıl? Şöyle ki 12 sayısını örnek olarak alalım. 12 sayısının çarpanları nelerdir? Önce 1 ve kendisinden başlayalım, değil mi? 1 ile 12'nin çarpımı 12'dir. 2'den devam edelim. 2 ile 6'nın çarpımı 12'dir. 3 ile 4'ün çarpımı 12'dir. Tekrar döndüğümüzde 4, 3, tekrar başa döneceğimiz için aslında şöyle yapsak da fark etmez ama tekrar tekrarladığımız için gerek yok bu kadarına. Şimdi bakalım. Burada gördüğümüz gibi pozitif tam sayı çarpanları 12'nin 1, 12, 2, 6, 3 ve 4. 6 tane var. Peki kaç tane asal çarpan var bunların içinde? Bunların hepsi asal çarpan değil. Asal olanlarsa asal olanları işaretleyelim. Farkı da burada görmüş olalım tekrar. 2 asaldır. Bu pozitif tam sayı çarpanlar içerisinde. 3 asaldır. 1'i asal kabul etmiyoruz biliyorsunuz ki. Bu şekilde küçük bir hatırlatmadan sonra sorularımıza geçebiliriz. Evet Fikret, bir kek soruyla devam ediyoruz. Bakıyor musun soruya?
Evet.
Bakalım, yukarıda verilen dikdörtgenin alanı 20 birim kare ve kenar uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre. Şimdi şanslıyız, tam sayı vermiş değil mi? Tam sayı vermeseydi sonsuz seçeneğimiz olabilirdi.
Daha demin gördüğümüz konunun da zaten yardımıyla çözeceğiz şimdi. Tam sayı olduğuna göre çevre uzunluğunun alabileceği değerleri bulalım. Hemen burada bir hatırlatma vermişim gene. Alanı bulmak için kenarları birbiriyle çarpmalıydık. Neden? Neden böyleydi? Dörtgenlerin alanında çünkü ne yapıyorduk? İki kenarı birbiriyle çarpınca o alanı, yani kapladığı alanı buluyorduk değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım. 20 birim kareymiş ve kenar uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre. Aslında bu ne demek oluyor? Bize aslında şunu demek istiyor. İki kenarın çarpımı bize 20 birim kareyi verecek değil mi? Dörtgenin alanını verecek yani. Ve bunlar tam sayısı. Aslında hangi konuya döndük? Pozitif tam sayı çarpanlarına döndük aslında değil mi? 20'nin pozitif tam sayı çarpanlarını bulmaya çalışıyoruz. Çünkü neden pozitif? Zaten negatif olamaz kenar. Değil mi? Eksi olabilir mi uzunluk? Olamaz. O yüzden bakalım 20'nin. Söyle bakalım Fikret. Önce neyle çarpıyorduk?
Kendisiyle ve 1'le.
Çok güzel. Devam edelim.
Küçükten devam ederek 2 çarpı 10.
Evet. Çok güzel. 2 çarpı 10. Sonra
Son olarak da 5 çarpı 4.
çok güzel. 5 çarpı 4 dedik. Bu kadar. Başka çarpanı yok. 6 tane pozitif tam sayı çarpanı varmış. Peki diyelim ki şuna göre bakarsak 20 ve 1 olsa bir kenarı 20, bir kenarı 1 olacak. Bu şekilde olursa çevre uzunluğu ne olabilir? Yani ne olabilirmiş Fikret?
42,
42 olabilirmiş. Bunun için düşünürsem bir kenarı 2 olsun, bir kenarı 10 olsun. Alan kısıtlı olduğu için çok güzel 24.
24,
Peki 5 ve 4, bir kenarı 5, bir kenarı 4 olanı düşünürsem 18.
18.
Çünkü aslında iki kenarda iki kere çarpıyoruz, iki tane olduğu için. Bu kadar farklı alabileceği değerler varmış diyelim ve diğer soruya geçelim. Bu kek soruydu. Şimdi bir kekimsi soru. Bakalım ne kadar anlamışız sorusu gelecek. Şimdi kekimsi soruya bakalım Fikret. Demiş ki bize A sayısının asal çarpanlar algoritması aşağıda verilmiştir. Görüyoruz değil mi? Buna göre A ve A artı C sayısı nedir demiş. Şimdi hemen bakalım. Asal çarpanlar algoritması nasıldı? Hatırladık değil mi?
Evet.
O zaman buna göre ne demek istiyor aslında bize? A sayısını 2'ye böldüm, B oldu. B sayısını 2'ye böldüm, C oldu. C sayısını 3'e bölmüşüz, D olmuş. D sayısını 5'e bölmüşüz, 1 olmuş. Şimdi A, B, C'yi ilk başta bulmak zor gelebilir. Ama D'yi bulabiliriz. Neden? Çünkü D'yi 5'e böldüğümüzde 1 oluyorsa o zaman D aslında ne?
5,
5. Demek ki D 5'miş. D'nin 5 olduğunu öğrendiğim anda o zaman C nedir?
15,
15. Çok güzel. Buraya onu da 15 yazayım unutmak için. B'yi 2'ye böldüğümde 15 olmuş. O zaman B nedir?
30,
Çok güzel. A'yı 2'ye böldüğümde 30 olmuş. O zaman A nedir?
60.
60. B'nin 30 olduğunu yazalım. A'nın da 60 olduğunu buraya tekrar yazalım. Bana neyi sormuştu? A ve C'nin toplamını sormuştu. A neydi? 60. Peki C neydi? 15, toplamında 75 oluyor. Aslında zor gibi görünüyor ilk başta baktığında. Ama mantığını her zaman bulmamız lazım soruya bakarak. Tekrar diğer bir sorumuza bakalım. Diğer sorumuza bakalım. Buraya da çok küçük bir alan ayırmışız değil mi? Nasıl çözeceksek? Şimdi demiş ki bize şeklinde asal çarpanlarına ayrılan sayının pozitif tam sayı çarpanlarını bulun. Bu gösterim asal çarpanlarına ayrılmaydı değil mi? Şurada görmüştük. Asal çarpan ağacında bu şekilde yapıyorduk. Şurada gördüğümüz gibi. Şimdi aynısını gördüğümüz gibi bu şekilde verilmiş. Bu pozitif tam sayı çarpanlarını bulacağız bu sayının. Bakalım. Önce sayıyı bir çarpalım değil mi? Sayının ne olduğunu bulalım. Bu gösterimden çıkalım. Hemen bakalım. Devam edelim. 2 üzeri 3 dediğimizde aslında 8 değil mi bu sayı?
Evet.
3 üzeri 2 dediğimizde 9 çarpı 5. Bu sayı nedir? Hemen çarpalım. 72 çarpı 5 olacak. O da 360 olacak. Aslında bize ne demek istemiş? 360 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Hemen bakalım. 1 çarpı 360 değil mi?
Evet.
2 çarpı çok güzel.
180,
3 çarpı 120 120 4 <laughs> çarpı bu sefer 90.
90,
Evet. 5 çarpı 72 6 çarpı 60 7'ye bölünür mü? Bölünmez. Burada da yoktu zaten. 8'e bölünür mü? 8 8 çarpı 45 9'a bölünür mü? Burada çarpan olduğu için bölünebiliyor. 9 çarpı 40 10'a bölünür mü? 10 çarpı 36 11'e bölünmez. 12'ye bölünür mü? 12 çarpı 12 çarpı bir dakika. 12 çarpı
30.
evet. Daha sonra neye bölünebiliyor? Arkadaşlar ben hızlıca kalanları da yazdım. 15 çarpı 24, 18 çarpı 20 uğraşmayalım diye. Buradaki pozitif tam sayı çarpanların hepsine bakarsak 1, 360, 2, 183, 120, 4, 90 bu şekilde. Yani burada gördüğünüz tüm çarpımlar aslında onun pozitif tam sayı çarpanları oluyor diyebiliriz. Anlamışsınızdır umarım. Fikret, anladın mı sen de?
Evet.
Evet, gayet anlamış görünüyorsun zaten. Diğer bir soruya geçelim. Bu biraz böyle daha çeldirici bir soru olabilir aslında. Konuyu tam anlamadıysanız, kavram yanılgılarınız varsa bu soruya düşersiniz. Şimdi bir okuyalım önce. 100 sayısının asal çarpanları nelerdir? Aslında çok kolay bir soru.
Asal çarpanlar neydi? Şimdi asal çarpanlara ayırıp da görebilirim. Asal çarpanlara ayrılmış halini de sormuyor. Tutup şimdi bana şu şekilde diyebilirler mesela. 100 sayısını asal çarpanlarına bir ayıralım. 100'ü 2'ye bölebiliyor muyuz?
Evet.
Ne oluyor?
50.
50 oluyor. 50 hala 2'ye bölünebiliyor mu?
Evet.
Ne oluyor?
25.
25 oluyor. 25 2'ye bölünebiliyor mu?
Hayır.
3'e bölünebiliyor mu? Hayır.
5'e bölünebiliyor.
Evet, 5'e bölünebiliyor.
5.
5. 5 5'e bölünebiliyor mu?
Evet.
Son ne kalıyor? 1 bölüm olarak kalıyor. Yani burada görüyorum ki 100 sayısını asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üzeri 2 ve 5 üzeri 2 şeklinde yazılabilir. Ama benden bunu istemiyor. Diyor ki bana diyor asal çarpanlarının neler olduğunu söyle diyor. Asal çarpanlar neydi? Asal sayılar öncelikle 2, 3, 5 kendine ve 1'e yalnızca bunlara bölünebilen sayılardı. Yalnızca yani kendine ve 1'e bölünebiliyordu. Şimdi baktığımızda 100'ün asal çarpanları neler? 2 ve 5 değil mi? Burada gördüğümüz gibi. 3 var mı? 7 var mı? Burada gösterim içinde 11 var mı?
Yok.
Yok. Yalnızca 2 ve 5. Yani cevap 2 ve 5'tir. Umarım anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Eğer beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtin. Eğer belirtmek istediğiniz bir şey varsa, anlamadığınız, anlaşılmayan bir konu varsa da yorumlarda belirtirseniz seve seve yardımcı olurum diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.